Görevi bu şiddeti önlemek olan insanlarız. Hep birlikte bununla mücadele etmek zorundayız. Yöneticiler olarak, siyasiler olarak toplumun bu yarasını hep beraber iyileştirmek zorundayız. Ama görevi bu şiddeti önlemek olan bazı insanlar, bazı yöneticiler bu amaç için çıkarılmış kanunları ne yazık ki bir takım siyasi pazarlıkların meselesi haline getiriyorlar. Bu da acı bir durum. Onların bu yaptığı insanlık mıdır, yöneticilik midir? Asla değildir. Konu kadın hakları olunca her ne hikmetse ki bu acı fotoğrafı, bu acı süreci hep birlikte değiştirmeliyiz. Kızlarımız ve oğullarımız için değiştirmeliyiz, onu söyleyeyim. Çocuklarımız için değiştirmeliyiz. Konu kadın olunca her ne hikmetse 3-5 erkek bir araya gelip karar alma, yasa yapma ve çerçeve çizmeyi kendilerine hak sayıyorlar. Neden? Ne derdiniz var kadınlarla açıkçası sormak istiyorum. Seçimlerde rakibimiz olan ittifak böylesi bir akılla sürece bakıyor. Buna itiraz eden kendi kadın yöneticileri dahi sosyal medyada fanatiklerce adeta linç ediliyor. Açıkçası bu üzücü bir fotoğraftır. Bunu da değiştireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, bunu da değiştireceğiz. Halbuki iktidar partisine mensup kadın yönetici ne demiş de saldırıya uğramış? 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair yasa bizim kırmızı çizgimizdir demiş. Değişmesin, hafifletilmesin demiş. Doğru demiş. Ben alkışlıyorum hanımefendiyi. Biz de doğruya doğru, eğriye eğri. Çünkü işte bu akıl aynı siyasi baskılarla, fanatiklerin baskısıyla İstanbul Sözleşmesi'ni de kaldırmış. Üstelik bugünün iktidarının başındaki kişi Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi kızı dahi sapasağlam bu kaldırılmanın karşısında durmuş. Bir baba kızını bile hayal kırıklığına uğratıyorsa bu milleti de hayal kırıklığına uğratır.
Allah hiç kimseyi kızını hayal kırıklığına uğratan babalardan eylemesin. Sayın Genel Başkan, Sayın Cumhurbaşkanım, siz bunu daha eski biliyorsunuz ama ben de kız babasıyım. 11 yıldır doya doya yaşıyorum. Onun için onlara sorumluluğumuz büyük. Siz bunu çok daha iyi biliyorsunuz. Ben buradan rakip ittifakımızda kadın hakları mücadelesi veren kıymetli hanımefendilere bir çağrıda bulunuyorum. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte kalktığında açıkçası Sayın Cumhurbaşkanı'nın kızı hanımefendi şu açıklamayı yaptı derneği üzerinden. Bunları unutmamalıyız. Bu hayal kırıklıklarını unutmamalıyız. Özellikle hanımefendiler. Size sesleniyorum. Özellikle kime oy verirse versin bütün hanımefendilere sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kızı hanımefendi dedi ki şiddetle mücadele noktasında 6284 sayılı kanunun daha da güçlendirilmesi ve uygulamalardaki sorunların giderilmesi için tüm gücümüzle çalışacağımızı kamuoyuna ilan ederiz. Lütfen arkanızda durun, biz sizin yanınızdayız. Bu iktidar değişecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde biz sizin yanınızdayız. Zaten birleşe birleşe kazanacağız karakterinin belki de son yıllarda sadece ülkemizde değil, bütün dünya demokrasisinde birleşmenin en iyi karakterini ortaya koyan, birleşe birleşe kazanacağız duruşunu ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Dolayısıyla İBB Kadın Merkezimizi de açacağımız bu güzel meydanda ister istemez kadın meselesine biraz daha fazla değindim. Belki her açılışımızda bir başka yarayı tamir etmenin, evet, burada çok büyük bir otopark açtık geçtiğimiz aylarda hizmete ve Bağcılar'da otopark sürecine büyük katkı sunacak.
Biz hemen buraya geldik. Daha önceki projelendirmede buranın bizden önceki dönem temeli atılmıştı. Bize bitirmek nasip oldu. Başlatanlara yürekten teşekkür ediyorum. Geldim. Ortak aklın nimeti başka bir şey. Şimdi bakınca gurur duyuyorum. İyi ki belki de o pazarcı kardeşim buralardadır, bilmiyorum. Bir pazarcı kardeşimiz geldi. Böyle koşarak, bir de biz alelacele tetkik ettik ve gideceğiz şantiye Cumhurbaşkanım. Koştu. Dedi ki, başkanım dedi, biz burada bu açık şekilde tasarlanmış pazar yerinde hizmetimizi vatandaşımıza sağlıklı veremeyiz. Bunun üstünü kapatmalısınız dedi. Bu kadar güzel bir meydan, güzel bir ortam ama burada pazar olduğu gün burası rüzgardan, şundan bundan çok etkilenir. Döndüm arkadaşlarıma aynen şu cümleyi söyledim. Beyefendi haklı söylüyor. Haklı konuşuyor. İlçe başkanlarımız şahittir. Ve dedim hemen buraya en modern şekliyle bir kapalı pazarı ekleyip tasarlayıp bitireceksiniz dediler. Çok güzel görünüyor şu anda. Aslında mesele şu. Milletin aklını dinleyen güzel iş yapıyor. Kendi aklını millete dayatan da millete sıkıntı ve zulüm çektiriyor. Bu kadar net. Bu kadar net. Unutmayalım ki her makama gelebilirsiniz ama insanlık makamına çıkamamışsanız zerre değeri yok. İnsan olmak, iyi insan olmak çok önemli. Önce insan olacağız. İnsan olduğumuz için birbirimize saygı duyacağız ve birbirimizi seveceğiz. Gerisi gelir. Ben herkesten oy istiyorum. O kadar gönül rahatlığıyla istedim ki Allah için, Allah için kendim için bir şey istiyorsam namerdim diyemeyeceğim. Kendim için de oy istedim, zamanı geldi. Ama şimdi işim biraz daha kolay. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım için oy istiyorum. İşim kolay. Herkesi muhakkak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeye davet ediyorum.
Niçin biliyor musunuz? Bizim Cumhurbaşkanımız, bizim Cumhurbaşkanı adayımız merhametiyle, vicdanıyla, adaletiyle insan, insan. Niye biliyor musunuz? Çok iyi bir yönetici olmanız gerekiyor bu ülkeye hizmet etmek için. İyi bir yönetici olmak için de vermeniz gereken